Ekonomist Özay, jeopolitik risklere karşı yatırımcıların dikkat etmesi gereken konulara da değindi. 1. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Merkez Bankaların kararları gelecek dönemde nasıl olur? Bu kararları piyasa nasıl karşılar? Küresel dünya ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa bölgesinin para politikası anlamında birbirinden ayrıştığı bir sürece hazırlanıyor. Euro bölgesinde Haziran ayı itibariyle faiz indirim beklentisi fiyatlanırken, Amerika Birleşik Devletleri'nde en erken faiz indirim beklentisi yılın son çeyreğinde fiyatlanıyor. Son istihdam verisi sonrası umutlar iki faiz indirimine dönüşmüş olsa da istihdam piyasasının katılığı hala ön planda kalmaya devam edecek ve şu an için baz senaryonun bir faiz indirimi olacağı düşüncesindeyim. Ancak tek bir veri yeterli olmamakla birlikte son açıklanan istihdam ve ücret artışları verisi, önümüzdeki süreçlerde de benzerlik gösterirse istihdam piyasasında soğuma yaşanıyor olarak okuyabiliriz. Diğer yandan Fed'in bilanço küçültme hızını yavaşlatması geçmiş tecrübelerden ders aldığını gösteriyor. Piyasalar açısından ise fiyatlamalarda tek bir dinamik olduğunu söylemek güç. Normal şartlar altında merkez bankaların faiz indirimleri parasal genişleme olarak okunur ve bu riskli varlıklarda alım fırsatıdır. Ancak pandemi sonrası fiyatlama davranışlarını etkileyen birden çok parametre olduğunu görmüş olduk. Öyle ki parasal sıkılaşma dönemlerinde de teknoloji hisseleri önderliğinde endekslerde rekor seviyeler test edildi. Dolayısıyla faiz indirimlerinin riskli varlıkları destekleyebileceğini düşünebiliriz. Ancak jeopolitik risklerin yeniden ön plana çıkmadığı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim sürecinin olaysız geçtiği varsayımıyla. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde hisse geri alımları da şirket bazlı yükselişleri ön plana çıkarabilir. Özetle, temel koşullar istikrarlı kaldığı ve kar artışı olumlu bir trend izlediği sürece hisse senedi fiyatlarında daha yüksek bir yol görmeye devam edeceğiz görünüyor. 2. Dolar kuruna ilişkin beklentiniz nedir? Yıl sonunda hangi rakamlar görülebilir? Dolar TL'de bir modelleme yapılamayacağından bu gibi sorular çok doğru bir yaklaşım değil. Kur tahminleri çeşitli varsayımlar altında kişilerin çalışmalarının varsayımıdır. Ancak bu varsayımlar sayısal bir modellemenin çıktısı değildir. Bu soruya şu şekilde cevap verebilirim sadece, mantıksal olarak OVP'de 2024 kur tahmini 36,8 olarak belirlenmişti. Yılbaşından bu yana kur ortalaması 31,34 seviyesinde ve bu da OVP tahminin gerçekleşmesi için yılın geri kalanında kur ortalamasının 42 seviyelerinde olması gerektiği anlamına geliyor. 3. Ons ve gram altın fiyatları için kısa ve uzun vadede beklentiniz nedir? Ons altında gerek jeopolitik riskler, gerekse Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirim beklentileri ile birlikte merkez bankaların talebi ve fiziki alımın güçlenmesi fiyatlarda yükselişi destekleyen etkenler oldu. Jeopolitik risklerin önümüzdeki dönemde nasıl seyredeceği fiyatlar üzerinde etkili olmaya devam edecek, ancak gerilimler derinleşmese dahi Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirim beklentileri ve merkez bankaları talepleri fiyatlamalar üzerinde etkili olmaya devam edecek ve bu da önümüzdeki dönemde ons altında 2600, 2700 seviyelerinin test edilebileceğini gösteriyor. Kısa vadede ise 2400 dolar seviyesi önemli bir direnç seviyesi olarak ön plana çıkıyor.
4. Bu yıl borsayı neler bekliyor? Öne çıkması beklenen sektörler neler? Yılın geri kalanında borsanın rakibi yine mevduat olmaya devam edecek. Bileşik getirinin %65'lere dayandığı bir ortamda borsada seçiciliğin daha da önem kazandığı bir döneme girdik. Yılın geri kalanında borsada sektör bazlı bakıştan ziyade şirket bazlı hikayelerin fiyatlandığı bir dönem görme ihtimalimiz yüksek. Özellikle borçlanma maliyetlerindeki artış ve krediye erişimin zorlaşması birçok şirketin zorlanmasına yol açacağından, bu dönemde bilançolarını iyi yönetebilen ve verimliliği yüksek şirketler ön planda olacak. 5. Merkez Bankası'nın gelecek kararı ne olacak? Banka faiz indirimine ne zaman başlar? Merkez Bankası'nın gelecek dönemde vereceği kararı, enflasyon beklentilerini ne kadar düşürebileceği ve enflasyonun hangi seviyelerde yapışkan kalacağı belirleyecek. Ekonomi yönetiminden gelen açıklamalar, para politikasının gecikmeli etkisi ve önümüzdeki dönemde talebin baskılanacağı beklentisi göz önünde bulundurularak mevcut faizlerin yeterli olduğu üzerine kurgulanmış durumda. Ancak TCMB önümüzdeki dönemde yeni bir faiz artışına kapıyı tam anlamıyla kapatmış değil. Dolayısıyla faiz indiriminden ziyade şu an odaklanılması gereken konu enflasyon beklentilerinin ne zaman düşeceği ve fiyatlama davranışlarının ne zaman dengeleneceği olmalı. Çünkü Türkiye'de hane halkı şu an harcamalarını, birikimlerini hala beklenen enflasyona göre değil, bugünkü enflasyona göre yönlendiriyor. Bu da fiyatlama davranışlarının bozulmaya devam etmesine yol açıyor. Bu beklentiler yönetilmeden enflasyonda hedeflenilen seviyelere düşüş ve dolayısıyla faiz indirimi çok mümkün görünmüyor. 6. Jeopolitik risklerin olduğu ortamda yatırımcılar nelere dikkat etmeli? Jeopolitik risklerin olduğu ortamlarda genelde riskli varlıklardan kaçış tercih edilir. Ancak zaman zaman dalgalanmalar da riskli varlıklarda trade fırsatı yaratabilir. Yatırımcılar bu dönemlerde portföyleri çeşitlendirerek, riski minimize ederek fırsatları değerlendirmeli. Uzman, son fiyat artışlarının altın fiyatlarını 2012'den bu yana yaklaşık olarak aynı bölgede tutan çok yıllık bir konsolidasyon bölgesinden çıkardığını açıklıyor. Nieuwenhuis tarafından kullanılan uzun vadeli göstergelerden biri, 1980'de %6'dan fazla olduğu tahmin edilen ve şu anda sadece %3'e ulaşan küresel finansal varlıkların bir parçası olarak düşük altın yüzdesidir. Ayrıca, şu anda dünyanın rezerv para birimi olan Amerika Birleşik Devletleri dolarını destekleyen altın seviyesi neredeyse tarihi en düşük seviyelerden de olmasıdır. Nieuwenhuis açıkladı. Önceki iki düşük 1971 ve 2000'deydi ve ardından çok yıllı altın boğa piyasaları takip etti. Yani, büyük olasılıkla yeni bir boğa piyasası üzerimizde. Uzman analist, küresel rezervlerin yüzdesi olarak altının geçmiş seviyelere göre düşük olduğunu söyledi. Ancak iki faktör nedeniyle dolara olan güven kaybı nedeniyle yükseldiğini açıklıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Rus varlıklarının dondurulması ve Federal Rezerv'in enflasyonu başarısız girişimleriyle birlikte spiralleşen borç. Sonuç olarak bu, Çin Halk Bankası gibi merkez bankalarını rekor seviyelerde altın satın almaya zorluyor. Son olarak, Amerika Birleşik Devletleri ekonomi büyüklüğüne kıyasla hisse senedi piyasasının büyüklüğü rekor seviyelere ulaştı. Nieuwenhuis, patlamaya hazır olan öz sermaye balonunun, ekonomiyi yeniden canlandırmak için para politikasının gevşetilmesinin ardından izleyeceğini şu şekilde söylüyor. Bu, para biriminin değerinin aşamalı olarak düştüğü ve altın fiyatının değer kazandığı balonların söndüğünü ve her zamankinden daha kolay bir para kısır döngüsüne yol açtığını görebiliriz. Rekor üstüne rekor kıran altın fiyatlarında yatırımcılara müjdeli haber, para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Memiş, 2380 dolar seviyesi test edildiği için tekrar aşağı yönlü hareketler önümüzdeki hafta gerçekleşebilir. Önümüzdeki hafta düşüş var. 2280-2380 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğiz açıklamasında bulunarak yatırım fırsatı için tarih gösterdi. Altın fiyatları yükseliş rekorları kırmaya devam ediyor. Mayıs ayında 2380 dolar seviyesi ilerleyen altında yatırımcılar alım için fırsat kolluyor. Gram altın 2450-2494 Türk Lirası aralığında seyrini korurken İslam Memiş yatırımcılar için fırsat olacak tarihe işaret etti. Memiş'in açıklamalarında öne çıkanlar şöyle. Ons altın 3 haftanın en yüksek seviyesinde. Mayıs ayında ons altın için 2280-2380 dolar aralığını takip edeceğiz. Ons altın haftanın son işlem günü 2344-2378 dolar aralığında işlemler gerçekleşti. 2380 dolar seviyesi test edildiği için tekrar aşağı yönlü hareketler önümüzdeki hafta gerçekleşebilir. Önümüzdeki hafta düşüş var. 2280-2380 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğiz. Gram altın serbest piyasalarda haftanın son işlem günü 2450-2494 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Gram altında 2435-2485 lira aralığını takip edeceğiz. Finans analisti İslam Memiş, gram altın için ons altın bazlı bir rota çizdi. Memiş, gram altında alım fırsatı için o gün ucuz olacak dedi. Küresel piyasalarda bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verilerini ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz diyen İslam Memiş, her ikisi de önemli. Dolar, Euro ve emtia fiyatlarında yeni fiyatlamalara neden olacağını göreceğiz. Fed'in Eylül'de faiz indirime gitme ihtimali %61 olarak fiyatlanıyor. Enflasyon verisi ve Powell'ın açıklamaları ihtimallerin yeniden güncellenmesine neden olacak. Powell'ın salı günü yapacağı açıklamalar ise Fed'in gelecek politikaları açısından önemli olur. Amerika Birleşik Devletleri'nde üfe, çarşamba günü de tüfe açıklanacak. Salı günü piyasalar için önemli bir gün olacak. Cuma günü Avrupa bölgesinde enflasyon verisini takip edeceğiz dedi. Memiş, bu giriş değerlendirmesinin ardından rakamsal bazda beklentilerini açıkladı. Bu hafta piyasalarda takip edeceğim bant aralıkları şöyle diyen İslam Memiş, BIST 100 endeksi 10.218 puan seviyesinden kapanış yapmıştı.
9800 bis 10.500 arasındaki dalgalanmanın devam beklerim. Geniş bant aralığına odaklanmakta fayda var ifadelerini kullandı.